Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Ne yaptınız? Nasılsınız? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Şey biçiyorum, nane biçiyorum, maydanozu biçtim. Şimdi nane, naneyi biçeyim, nane iyice büyümüş. Ayıtlayayım da kurusun. Ben de pek sevmem bunu yemekte ya. Öbür naneyi daha çok severim.
Nane de güzel koktu ama ha.
Hmm, güzel canım. Nane güzel kokar tabii. Bunlar çiçek mi ince dursun mu da?
Çiçek herhalde onlar.
Aman şunlar ne olacak ortada şu?
He?
Şura dikiver.
Şey olmaz ya. Neydi? Ben de bilmiyorum ki ne olduğunu.
Yoksa şu ottan mı bu?
Olabilir.
Ben bana pek çiçek gibi gelmedi de o yüzden.
Hmm.
Sizler ne yaptınız? Ne iş görüyorsunuz arkadaşlar? Bizde köy işleri böyle bitmiyor. Her gün bir başka iş çıkıyor. Şurada da çay var. Onu ne orayım, onu atayım öylesi. Yoluyum da git. Bahçeyi de batırdı.
Çayları mı?
Ee, şuna bak, bunu atalım.
Hmm. At gitsin, ne yapacağım?
Birbirine dolayıp gidiyor şunu. Bak.
Bunları niye, ideali niye yoldun ya?
O kokunda yolayım da çay gitsin. Ya değilse çay geri sarıyor burayı. Şuna bak, hep çay. Bir de bu geldi arkadaşlar. Çay geldi. Ne uğrayacaksak bu bahçeye. Şöyle altına maydanoz biçtim. Üstü de nane. Yukarıda ayıtlayayım. Daha çaylara bak.
Naneleri sokma ya.
Naneyi sokma da çay batırıyor o zaman her tarafı. Kokundan gitsin has şeysi. Battı mı? Şöyle arkadaşlar. Dolma biberimi de toplayacağım. Dolma doldurayım. Dolmalıklarım iyi büyüdü.
Oradan biraz şiş biberi yolsan.
Bunlar dolmalıklarım arkadaşlar.
Süs biberi burada ha.
He?
Süs biberi burada. Ha, arkadaşlar bunlar da süs biberlerimiz.
Buradan biraz toplayalım.
Arnavut. İşte bunlar çıktı. Ama normal biberim çıkmadı daha.
Şunlardan biraz toplayalım ya.
Bunlardan toplasın. Yavaş şey asıl.
Hı?
Yavaş asıl örselemeden.
Bir şey olmaz, ne olacak?
De şu küçüklerden topla dayı.
Bunlar süs biberi mi oluyor?
He, Arnavut.
Hmm.
Bunlar karpuzlarım arkadaşlar. Küçücük küçücük var. Dünden bu yana kocaman olmuş lan. Karpuz da dün küçücüğüydü.
Hı?
Dünden bu yana kocaman olmuş diyorum karpuz da. Bu dün küçücüğüydü.
Karpuzlar mı?
Ahıcıklar ne var bayağı.
Karpuzların işi bu ya.
Ne kadar kocaman olmuş.
Bu konlu biraz su yiyor burada akşama kadar. Ne öğrecek?
Hı hı hı.
Hı?
De yumruk gibi.
Hmm.
Var şuralarda var.
Aslında bir salma karpuz ekeceğiz aslında buraya biz var ya.
Yok ya.
Teneke gibi olur yarın burada karpuz.
Evet, evet. İlanalarım da büyüdü. İlanaya dede atılacak. D D T'yi de bitirdik. D D T. D D T atmazsan dürülmezmiş. Şöyle arkadaşlar domateslerim de herhalde bir haftaya kadar kızarır.
Marulları sokayım mı?
Yo yo dursun.
Ne yapacağım?
E niye biliyorum ya.
Ha.
Öyle. Maşallah bayağı bu sene iyi döllediler. Öyle arkadaşlar. İşte koy hayatı. Günde sabahla kalktım mı saat ona on bire kadar buralarda uğraşıyorum anca. Ot yol topla. Nerede kabaklarımız çiçek açtı işte. Bu da döllemiş gayrı. Şöyle. Zaten gecektiydim anca döller bunlar. Şöyle arkadaşlar. Biraz vişne topladım. Vişnemiz vardı.
Evet.
Öne yerik mi?
Bir can eriğiymiş herhalde.
Kızarmış.
Hmm.
Koy hayatı, koy işi. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi çalışıyor, yiyor işte. Çalışmasak yemeği yok. Ben severim bahçede çalışmayı, durmayı, toplamayı. Şu ileğini alsaydım. Yere sür. He. İleğini alalım da.
Yok.
Ayıklayın. Kapat kapat. Ben lastiğimi çıkarırım buraya.
Hı?
Kapat, ben çıkarırım. Şöyle arkadaşlar. Vişne topladım işte. Salatalık topladım. Yine salatalıklar büyümüş fazla.
Sen bana ne sen yirmi mi?
Verdim verdim. Onlara bir şey vermem gayrı. Öğlene kadar.
Daha da ilaçlar mı
Öğlene kadar onlar hakkını kaybetti gayrı.
Hı? Daha da bir ilaç atayım mı?
Bağlarda bilmiyorum kullama mı olacak? Gıcık sanki bir hoşladılar şeyleri.
Bunları bir ilaçlayayım ben bugün.
Üzümleri. Şunları iyi de. Öyle. Bu da değil mi salatalık verdi mi? İstiyor.
Ya şundan vereyim de yesin.
Öyle arkadaşlar, ördek cücüğü almış geçen hafta.
Al oğlum.
Hayatımda yarım kaldı, süpürmedim. Şu yanını süpürttüm. Bu yanını kaldı daha süpürülecek.
Çocuklara yirmi verdin mi sen?
Çocuklara verdiydim yiyeyim.
Hı?
Verdiydim, onlar da buraya çıkmışlar. Çocuk aldık. Ördek cücüğü bir hafta oluyor. Pazartesi.
Şeyde durur ha.
İçeride duruyorlar. Şey, dışarıda kim bekleyecek diye arkadaşlar buraya koyduk. Bura boş şimdilik. Yemini suyunu. Burada duruyorlar. İlleri iyi serin. Çabuk büyüyorlar. Yem veriyorum bir siyimi. Aslında daha cücük yemi de var da. Ben bir siyiminden veriyorum. Buraya sularını neyi doldurduk. Bunlar da benim cücükler arkadaşlar. Büyüdü. Öyle.
Ördekler kiminmiş? Damla'nın mıymış hep? Şeyin mi? Aman. Rümeysa'nın mıymış da?
Ne bilmiyorum.
Da küçük bak hele.
He?
Küçüğümüş bununkiler. Küçükten almışlar. Rümeysa'nınmış.
İyi değil bunlar ya.
Büyüyor lan, bir şey olmaz burada, ne var? Böyle arkadaşlar, parktaki çiçeklerimiz açtı. Biz Fatma'na çiçeği dedik bunlara. Böyle. Böyle hepsini ektiydik biz, tohumlarını attık. Sulandıkça da bitiyor. Sulağı yok, parkın çeşmesi var. Kapımızın önünde çocuklar oynuyor. Hem yeşillik işte. Oturuyor bazen çıkıp komşularla. İyi açıyor da çocuklar ne oynuyor, kırıyorlar hiç durmadan. Topluyorlar çiçeklerini. Öyle güzel açıyorlar. Ne arıyor?
Tüm işlerim.
He he.
Vlogları kısa tut kısa.
Niye? Uzun mu?
On dakika uzun olur. Kes kesiyorlar artık.
Yok lan. Fazla uzun değil. Nereye gidiyorsun?
Sıkıldım ya.
Sıkıldın mı? Ne öreceğim? Parkta duracağım. Kimse yok ki parkta da bunda.
Otururum.
Ay, otur bakalım haydi serinlikte. Hava serin, yilesiyor. Arkadaşlar ben nanemi ayıtlıyorum. Böyle. Böyle daha kolay kuruyor, çabuk eziliyor. Ondan sonra da Maydonoz ayıtlayacağım. Vişne ayıtlayacağım daha. Bir sürü iş var daha. Ot herhalde. Nanem az kaldı da. Maydonoz bayağı var daha. Maydonoz çok. Yapraklarını tek tek koparıyorum.
Ondan sonra da çatının içine sereceğim gölgeye. Gölgede kuruyacak yeşil. Çorbaların yüzüne atacağız. Süpürge, şeyin süpürgesi de iyi bağırıyor Rümeysa'nın. Arkadaşlar maydanozumuzu ayıtladım, nanemizi ayıtladım. Onu ayrı koydum. Sereceğim birazdan. Şimdi maydanoz ayıtlıyorum. Çok zor tek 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 ayıtlamak. Başka iş yapması bundan kolay çapaneyi. Bitecik bitecik ayıtlıyorum. Bir vişnem kaldı. Onu da ayıtlarsam bugünkü ayıtlama işi bitiyor. Temizleme işi. Biraz inceymiş maydanozun şeyi. İnce olmuş maydanozlar. Sık mı olmuş? Yoksa kalınlaşmamış mı? Arkadaşlar vişnemizi de ayıtladım. O kadar kaldı. Bayağı bitirdim işleri. Ayıtlama işlerini bugünlük. Bu arada saat üç oldu.
İki.
iki mi? Kınaya gideceğiz daha. Bugün kına var köyümüzde. İnşallah çekerim. Çekeceğim de korkuyorum telif yerim diye müziklerden. Bitirdim arkadaşlar. Böyle maydanozumuz, bu vişnemiz, bu nanemiz. Bunu da dolaba koyayım. Poşetleyeyim. Bugünkü videoma da son veriyorum arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.